Hocam şehir merkezine yakın dedin, şehir merkezinin ortasında dedin. Şu an getirdiğin yere bak biz ya.
Abi yakın. Şuradan E5'e Karaköy yoluna bağlandın mı? Merkezdesin abi.
Abi yakın dediğin yerde 4 saattir yol geliyoruz. 4 saattir.
Canım abicim ben sana ne dedim?
Abi benim işime yakın.
Abicim sen insandan bıktım dedin. Yorul, müstakil olsun dedin.
Bıktım da abi ben biraz sessiz olsun dedim.
Ben sana...
Bu kadar da sessiz olsun demedim ki abi ya.
Abi bu kadar sessiz mi? Deren akıyor baksana. Sen kaporayı yatırdın mı?
Abicim bak. Abi benden 2 bedel aldın, kurban olayım. 2 bedel aldın.
Tamam gel. Gel abi.
Market vardı. Nerede market var burada?
Abi dereye bakan odanı görünce değişecek, gel.
Abi dereye bak diyor mu? Abi dere diyor mu ya?
Evin güzel. Gel sen ya. Allah Allah.
Ev inşallah var, eşyalıdır abi.
Eşyalı eşyalı. Ta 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 tam.
Önü açık dediğin ev burası mıydı?
Abi şurada yatacaksın işte.
Abi burası mağara, kurban olayım mağara.
Mağara olur mu abicim, bak bak. Abi yanlış anlama da 2000 lira kira vereceksin yani. Daha ne istiyorsun?
Abi tamam 2000 lira dedik ya.
2000 liraya kira mı kaldı abi? Abi damda biraz sıkıntımız var.
Tavan akıtıyor.
Orayı ben ustaya söyledim. Usta burayı bulamamış da alçıyla yapacak orayı.
Abi eşyalı dedin, burası ocak herhalde.
Evet ocak abi ankastre.
Bu da tek kişilik oturma grubu herhalde.
Aynen abi. Burada da yatağım var. 2000 liraya nerede kalacaksın abi?
Önü açık manzaralı dediğin yerde burası olması lazım herhalde.
Nerede? Abi tutuyor mu tutmuyor mu? Tutmuyorsan müşteri var bakacak abi.
Abi kurbanın olayım benim.
Sen git abi, ben seni kapona yatırırım.
Abi bu nedir ya?
Ya sen git, ben bunu var ya 5000 liraya kira.
Vallahi bu nedir ya? Ben nasıl gideyim abi?
La sen git kardeşim, başka yerden ev bul ya.
Ankara'ya nasıl gideceğim ben? Abi beni bırak kurban olayım. Beni bari evime bırak.
Allah.
Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, Evet Ne Yaptık kanalına.
Hoş geldiniz.
Şu an neredeyiz? Şu an Ankara'dan İstanbul'a doğru yola çıktık.
İstanbul yolunda ilerliyoruz.
Şoförümüz Ertan.
Şu an için benim, evet.
Şu an için Ertan. Bakalım arkada kim var?
Ya o bu aralar son bir aydır, 1,5 aydır böyle hep uyku modunda ya.
Evet. O kafayı yemiş. Hazır uyurken arkasından sallayabiliriz.
Aynen konuşabiliriz yani. Yo yüzünü de sallıyor. Zaten algılamıyor. Bu aralar öyle gitgelleri var yani.
Oğlum bir şey aydınlanıyor zannettim.
Evet.
Tırın ışığıymış ya.
Aynen. UFO olayları çok ya. Ben artık gökyüzüne bakıyorum böyle. Acaba UFO mufa var mı?
Sen seviyorsun ama UFO'yu Ertan.
Tabii canım, böyle esrarengiz şeyleri seviyorum ben. Gizemli şeyleri seviyorum. Bu arada uzun zaman oldu arkadaşlar.
Evet.
Video atmayalı, evet.
Nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs> Keyifler yerinde mi?
Abone oluyor muyuz? <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da öncelikle Tuzla Tersanesi'ni ziyaret edeceğiz. Öyle değil mi Ertan?
İlk hedefimiz. <laughs>
İlk hedefimiz Tuzla kuzen.
Ama güzel bir sürprizimiz var ama bakalım hava şartlarından dolayı ona göre. Hava güzel olursa yani yağmur ve gerçi şu an yağmur var ama fırtına falan olmazsa akşama güzel keyifli bir sürprizimiz olacak size.
Evet arkadaşlar, eğer Boğaz'da fırtına olmazsa İstanbul'u komple yatla gezeceğiz.
Gezeceğiz ya, güzel böyle bir tur yapacağız valla.
Kız Kulesi'nin böyle dibine kadar yanaşacağız ama tabii ki yine fırtına gösteriyor ama inşallah olmaz.
Aynen. Fırtına yoksa güzel bir şeyler çıkacak arkadaşlar.
Evet.
Buna inanıyorum yani.
Kışlık lastikler olmadan yola çıkmayın arkadaşlar.
Aynen, biraz yollar kötü çünkü.
Az önce inanılmaz bir sis çöktü.
Evet ya, o neydi ya?
Yani böyle bayağı 20 ile falan gittik.
Yani dörtlüleri mörtlüleri yakarak gittik çünkü göz gözü görmüyor yani.
Kamyoncunun biri de abi son sürat yapıştırmış geliyor. Nereye yetişecekti o siste?
Evet arkadaşlar, o zaman sabah kahvaltıda görüşürüz.
Kahvaltıda. Hadi bakalım kahvaltıya.
Kanalıma hoş geldiniz. Görüşürüz.
Herkes çok yorgun. Sabahtan beri Ertan araba kullanıyor. Hala uyuyor.
Murat full uyudu. Full uyudu Murat. Full full. Biz ne yollardan geçtik, ne çetin
Hala
Saat kaç lan?
yollardan. Saat kaç? Oğlum saat var ya 8 oldu, hala hava karanlık lan.
Vallahi lan bu havada öğrenciler okula gidiyor.
Oğlum yine derse başladı. <laughs> İlk zil çaldı, hala hava aydınlanmadı.
Gerek yok abi.
İşi bak. Oğlum ne yapıyorsun lan, işe mi oğlum?
işiyor mu lan?
İşe şunu şunu ses geliyor. Mikrofonunu kapat lan.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptınız?
Aa oğlum sen işemiyor muydun lan?
Yo.
O zaman biz başka bir yerden ses duyduk.
Oğlum şırıl şırıl ses geliyor. Biri var mı orada?
O zaman kar eriyor, belki onun suyudur.
Olabilir. Herkese selam arkadaşlar. Ben size anlatmıştım. Yola çıkarken yat turu yapacaktık. Fırtına olmazsa.
Arkadaşlar fırtına olmazsa demiştik ama <laughs> gördüğünüz üzere <laughs> çığ düştü.
Boran çıktı.
Yani yat turu derken harbiden yemin ediyorum şuna bir bak. Ortalım bembeyaz oldu. Kar yağdı.
Ananı sikeyim içime şey kaçtı.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Oğlum.
Kar düştü lan.
Ne oldu lan?
Oğlum içime kar düştü ya Allah. Oğlum hani lan yaptın? <laughs> Oğlum.
Ben de anlamadım oğlum. Niye buna geçtik?
Spor ayakkabıyla karda yürüyüş yapıyorum lan.
Kardeş ben yanıma havlu almıştım. <laughs> Niye böyle oldu?
<laughs> Valla ben karda yürümeyi unutmuşum oğlum.
Oğlum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki şaşırtmayı severim. <laughs> Size yat turu dedim.
Yani bize böyle bir <laughs> kar turu çıktı.
Kar turu.
Gerçekten bir yat turu yapacaktık ama ne oldu? <laughs> Niye olmadı?
Yapamadık arkadaşlar. Oğlum benim ayakkabımın altı delinmiş. Baksana altı delinmiş. Su alıyor şuradan. Lan oğlum.
Delinir mi oğlum ayakkabı?
Oğlum al.
Aa delinmiş.
Evet Fırat.
Evet arkadaşlar, ilk açılışı yaptığımızda abim uyuyordu. Sen araba kullanıyordun.
Evet.
Bense co-pilotluk yapıyordum. İstanbul'a gittik. Size çok güzel videolar çekecektik. Ama bilin bakalım ne oldu.
Ya işler çok yoğun.
Denizi bile göremedik.
Denizi bile göremedik.
Hakikaten ya hiç zamanımız olmadı.
Ya bir de
Bir daha İstanbul'a gitmemeye karar verdik arkadaşlar.
çok kalabalık abi.
Yani aynen.
İşim olmasa hiç gitmem. İnan gitmem.
Yani trafiği de şuydu buydu yani.
9 dakika evet. 9 kilometre gösteriyor. Varış süresi diyor 1 saat.
Bunu giderken unutmayalım.
Bir yerden bir yere, bir yerden bir yere gitmekten gerçekten ne kamerayı alabildik elimize ne bir şey yapabildik. Fırat'ın şakaları işte arkadaşlar yani.
Gereksiz şakalar.
Gerek şakaları. Yani hiç gülmüyorum ben.
<laughs> Doğada mahsur kaldınızsa böyle bir kap varsa elinizde frappuccino, gördünüz mü?
Frappuccino.
<laughs>
Allah Allah.
Mutsuzum. Neden mutsuzum?
Bir ufak yürüyüş yapabilir miyiz diye bakacağım.
Şöyle mutsuzum. Ankara'nın havası benim psikolojimi bozuyor.
Oğlum Ankara'da mutsuzsunuz. İstanbul'da mutsuzsunuz. Sizi nasıl mutlu edeceğiz?
Ama burası bayağı tehlikeli arkadaşlar.
Bir şey olmaz oğlum.
Neyi bir şey oğlum? Buradan bak.
Dağcıyız lan.
Lan neresi dağcısını? Buradan bir kaptırsan kendini var ya.
Bence bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şu an Ankara'ya dönerken bir tane kalyon bulduk.
Kalyon bulduk hani.
Kalyon mu acaba?
Kalyon oğlum baksana. Kalyon.
Burası kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama dik bir yamaç.
Köyün bir hikayesi var, biliyor musunuz bu köyün?
Yo, neymiş?
Bu köyün çok gizemli bir hikayesi var.
Oğlum bu köyü ilk defa görmüyor musun sen?
Hayır. Bu köyü ben araştırdım.
Hayır.
Bu köyde 18 yaşlarında bir tane bir kız çocuğu varmış. Bunu sevgilisine vermemişler. Çok seviyormuş. Çocuk şehre çalışmaya gitti. Çocuk şehre çalışmaya gittikten sonra çocuk dönmüş, gelmiş, kızı kaçırmak istemiş. Kızın babası vermediği için çocuğu kızın kardeşleri öldürmüş.
Aa, peki bu akan su kızın gözyaşları mıymış?
Şimdi yok ya, bu hikaye gerçek arkadaşlar bak.
Çocuğun.
<laughs> Ya siktir git.
<laughs>
<laughs>
Bak arkadaşlar ben size bence aşağı inelim.
Bakın arkadaşlar, bence şuradan yürüyelim. Yürüyerek inebiliriz şu uca doğru. Fırat gerçekten bak, yemin ediyorum, gel ayak izlerini takip et bak. Tamam, şu benim ayak izim. Şunlara bak, gel bak.
Ne?
Ayak izlerine bak. Şuna bak. Şuradaki büyük ayak izlerine bak. Gel. Bu ne bak, görüyor musun büyük ayak izi? Pati.
Oğlum bu inek, inek.
İnek değil oğlum.
İnek değil oğlum, ayının şeyi lan bu.
Şuna bak bak bak. Pençeli oğlum bu.
Ha.
Bak ineğinki iki ayak olur. Bak pençeli lan bu. Şuna bak.
Oğlum şurada ayının ne işi var ya? Manyak mısınız ya?
Nasıl, ne demek ne işi var la?
Ayının ne işi mi var? Burada ayı gezmiş oğlum.
Oğlum ineğin burada ne işi var Fırat asıl?
Köy oğlum burası.
Ertan nereden gidiyoruz?
İşte şu uca ineceğiz. Şu kısma.
Hangi uca?
Ertan şurada da hipopotam izi var lan. O da timsah mı acaba? <laughs> Onun sikeyim.
Dikkat edin ha, aşağı düşmeyin.
Botlarımız olaydı iyi olurdu.
Yemin ederim ayakkabılarımı da yeni temizletmiştim var ya.
Alın size yürüyüş, spor işte Ertan.
Evet.
Bu da bir spor. Oh my god.
Evet arkadaşlar, sizler için ateş yakacağım. Bir ateş nasıl yakılır?
Şimdi
Bugünkü kamp alanımıza buraya konuşlanmaya karar verdik.
Odunlar biraz ıslak ama çok güzel, ben ateş yakacağım.
Nasıl bölge ama arkadaşlar? Bence çok iyi. Şu gölün kenarına yürür müyüz?
Bugün dönerken dedik çok güzel bir baraj var galiba.
arkadaşlar böyle alanlarda hiçbir zaman ateş yakmayın.
<laughs>
Doğayı korur.
Koçum benim.
Ormanlarımız, canlarımız yanıyor.
<laughs> Ya mal mısınız?
Mal mısın oğlum ya? Allah Allah.
Ben karşıyım böyle şeylere arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Çayın kenarına ineceğiz.
Çay mı?
Tamam mı? Çayda balık avı nasıl olur onu göreceğiz.
Onu göreceğiz Murat.
Bugün biz yolu niye değiştirdik Ertan?
Tabii ki balık için.
Balık için.
<laughs> Daha önceki videolarda Murat ağzıyla balık tutmuştu.
Kırmızı.
<laughs>
Şimdi elimle de kırmızı benekli alabalık tutacağım. Bunun içinde biz neredeyiz? Ankara'ya 92 kilometre uzaklıkta esrarengiz köy var arkamızda, gördünüz mü? Bu köyün adı Alabalık Yiyen Köyü.
Bu köyün hikayesi.
Bunun da hikayesi derenin başında geliyor. Haydi iniyoruz aşağı. Haydi durmak yok.
Wow Ertan. Gelin gelin. Gelin beyler koşun.
Yosunlar kaygan.
Arkadaşlar ben düşersem sıkıntı yok da kamera düşerse sıkıntı. Önce kamerayı tutalım düşersek.
Gelin gelin.
Evet Murat. Murat'ın Benekli Ayhan'ı yakalamasını izleyeceğiz.
<laughs> Benekli ayağını. <laughs> Şimdi arkadaşlar neredeyiz?
Hamsi köyündeyiz.
Ertan sopa ver sopa.
Efendim?
Ben şimdi şöyle sopa ver.
Aha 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 aha.
Sen ver ver sopayı, bak balık kaçacak ya.
Al. Ah. Anana ya.
Amına koydum.
Yakaladın mı?
O aşağıda aşağıda kafasına vurdum.
Atla dal dal.
Bayıldı o, aşağıdan gidin alın onu.
Dal dal dal. Dal acı dal.
Bro balıklar var da şimdi sopayla
Piç mi bunlar? Piç balık mı diyordu?
Piçamsi.
Hamsi.
bak bak bir dakika bir dakika.
Yakaladın mı?
Arkadaşlar balıklar bunların arasında olur. Al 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 al. Ha, yakala yakala. <laughs> Al sana balık. Yemin ediyorum su buz gibi.
Murat burada define var diyorlar.
Ertan define yukarıda. Buranın arkamdaki köyün hikayesi ne biliyor musunuz? Kırmızı alabalık köyü. Zamanında burada kırmızı benekli alabalık çıkıyormuş. Onlar da tutup yiyorlarmış. O köye de öyle demişler işte. <laughs> Hikayesi yok yani Ertan o köyün.
Şurada bak şu taşların altında altın var gibi.
Var acı var bu köy.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Asıl sizi nereye götüreceğim biliyor musunuz? Ben burada 5 gün boyunca kamp yaptım.
Şuranın altını üstüne getirelim mi?
Ayılarla, ayılarla, kurtlarla savaştım burada. Gelin arkadaşlar beni takip edin.
Şu tarafa doğru ilerliyoruz.
Tamam.
Beni takip edin.
Murat burayı biliyorum ben.
Gel. Şimdi sizi esrarengiz bir yere götüreceğim Ertan. Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak?
Bak bu ne lan?
Ertan.
Oğlum biz nereye geldik lan böyle neler var? Murat orada da hep oğlum ayı mayı mı yaşıyor oğlum ben anlamadım burada.
Evet Murat Bey, mağarada ilk yaşam nasıldı?
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Yani ben de mağarada doğdum Ertan. Burada doğurdum.
Evet şurası Murat'ın yuvasıydı.
<laughs>
Buradaki mavi papağanın hikayesini biliyor musun?
Bir sonraki video.
Yok yok. Burada gerçekten mavi papağan var biliyor musunuz mavi papağanın hikayesi?
Nerede?
Kayıtta mıyız?
Evet.
Mavi papan hikayesini anlat.
Fırat'cığım bir yanaşır mısın? Koymadan önce bir yanaşır mısın? Mavi papağanın hikayesi. Mavi papağanın burada bir evi var. Bak öncelikle göstereyim mavi papağanın evini. Bakın şurada.
Siktir.
Şurada yaklaş istersen. Gördün mü orada bak.
Kayalıkların orada lan.
Orada yaşıyor mavi papağan.
Nedir lan bunun hikayesi?
Bu mavi papağanın sevgilisi varmış. Kırmızı papağan.
Allah Allah.
Kırmızı papağan kayanın üstünden düşmüş. Uçamamış.
Siktir. Niye kanat açmıyor?
Kanat açmış ama kanatları açtıktan sonra kanadının biri kapalı kalmış. Gece kramp girmiş. <laughs> Ne kapalı kalmış düşmüş.
Uyuşunca kolu şöyle.
Uyuşmuş.
Şöyle mi düşmüş?
Aynen. Düştükten sonra komple sırt üstü düşmüş.
Kafa üstü mü yoksa bacak üstü mü?
Ondan sonra mavi papağan yemek toplamaya gidip geldiğinde baktı ki eşi yok.
Eşi yok.
O yüzden burada günlerce beklemiş. Sonra
Peki mavi papağanın eşiyle son muhabbetini hatırlıyor musun sen? Ben sana söyleyeyim, ben biliyorum onu. Ne demiş biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
ne demiş?
Eşi demiş ki neredesin demiş. Papağan da demiş ki neredesin demiş. Sonra eşi tekrar etmiş. Neredesin demiş. Sonra eşi tekrar nerede? Yani papağan ya, tekrar etmişler sürekli.
Ya sikeyim.
<laughs>
Ben sabahtan beri sizi dinliyorum ya.
Evet arkadaşlar, bir gezi turumuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Burası da arkadaşlar bence kalyon ama çok kısa bir kalyon.
Kal burası.
Kal, <laughs> kal.
Ama baksana orası çekince kalyon olmuş abi.
Kal. Ama güzel yani, evet. Güzel.
Evet.
Şu ileride de bir tane mağara gibi bir yer var bu arada.
Evet evet şurada.
Aynen aynen, belli oluyor. Girişi de kapatmışlar gerçi.
Onları sonradan gezelim.
Abone olmayı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Bundan sonra daha sık video.
Evet, daha sık videolarımız gelecek, yeni videolarımız gelecek, bomba videolarımız gelecek.
Evet.
Artık buradayız. Tekrardan buradayız.
İhaleyi de kaybettik. Videoya ağırlık.
Ha bu arada <laughs> videoyu kapatmadan önce biz İstanbul'a niye gitmiştik?
<laughs>
Biz İstanbul'a bir ihale için gitmiştik.
Bence bunu çok girmeyelim. Bir daha yeni ihale alacağız ya, o yüzden.
Evet doğru söylüyor.
Doğru.
Evet, hiç girmeyelim. Bu ihale.
Tamam.
O zaman işler yolunda.